Herkese merhaba. Doğa gezisine çıkanların veya kamp tatili yapanların yanlarına alabilecekleri ürün tavsiyeleri bu videoda. MediaMarkt'ın İstanbul Ataşehir'de bulunan Metropol Alışveriş Merkezi'ndeki geniş mağazasındayız ve ürün tavsiyelerini burada aktarıyoruz. Baharın habercisi olan cemreler düştü, havalar yavaş yavaş ısınıyor, güneşli günlerin sayısı artıyor. Pandemiye bağlı olarak insanların gezi ve tatil alışkanlıklarının değiştiğini de görüyoruz. İnsanlar tatillerini kapalı alanlar yerine daha çok açık ortamlarda, ormanda veya kırsal alanlarda gerçekleştirmeyi tercih ediyor. Hafta sonu çıkacağınız doğa gezilerinde, kamp tatillerinde, karavan tatillerinde bu gibi ortamlarda hayatınızı kolaylaştıracak bazı teknolojik ürünleri bu videoda sıralıyoruz. Gelin fazla vakit kaybetmeden seçtiğimiz ürünleri sıralamaya başlayalım.
J B L Go serisi hoparlörler küçük boyutlarına rağmen yüksek ses şiddeti, doyurucu bas ve tizleriyle dikkat çeken ürünler. Aynı zamanda uzun sayılabilecek pil ömrü de öne çıkan özelliklerden. Serinin en son üyesi J B L Go üç de bu şartları karşılıyor. Üstünde bulunan halkası yardımıyla çantanıza ve hatta kemerinize bile tutturabilirsiniz. Ya da kampta, karavanda uygun bir yere sabitlemek için bu halkayı kullanabilirsiniz. Bluetooth bağlantısı üzerinden akıllı telefon, tablet veya diğer cihazlara kolaylıkla bağlanıyor. Suya dayanıklı yapısı, yağmur altında kalsanız bile müzik dinlemeye devam edebileceğiniz anlamına geliyor. iki yüz gram ağırlığındaki gövdesi büyük boyutlara sahip değil. Bu sayede çantada ve ceket cebinde kolaylıkla taşıyabilirsiniz. Farklı renk seçenekleri de mevcut. J B L Go üç tek bir şarjla beş saate yakın bir müzik dinleme deneyimini kullanıcılara sunuyor. Doğa gezilerinde ve tatillerinde belki tamamen sessiz bir ortam isteyebilir, doğanın dinlendirici ortamıyla baş başa kalmayı arzulayabilirsiniz. Ne var ki arkada şöyle hafif bir müziğin çalmasını isterseniz ya da içiniz coştuğunda sesi sonuna kadar açıp eğlenmeyi amaçlarsanız Ultimate Ears U E Wonderboom taşınabilir hoparlör boyutuna göre oldukça iyi bir ses kalitesini size sunacaktır. Farklı renk seçenekleriyle sunulan bu taşınabilir hoparlör, su geçirmezlik özelliği, aynı zamanda hava şartları ve darbeye dayanıklı olmasıyla zorlu doğa koşullarında bile gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir ürün. Bluetooth bağlantısı sayesinde akıllı telefon ve diğer cihazlara kolaylıkla bağlanıyor. altı yüz gramla çantada fazla ağırlık yapmayacaktır. Üstündeki kanca yardımıyla istediğiniz her yere asma imkanına sahipsiniz. Pili de on saate kadar müzik dinleme imkanı sunuyor. Boyutuna göre fazlasıyla yüksek şiddette bir ses çıkışı sunuyor. Basların yoğun olduğu bir müzik dinleme deneyimini isteyenlerin de kesinlikle hoşuna gidecektir. Üstünde bulunan fiziksel tuşlar da ses veya diğer kontrolleri kolayca yapmayı sağlıyor. Kamp alanında veya karavanda film keyfi yaşamak isterseniz akla ilk gelen cihaz dizüstü bilgisayar olacaktır. Ne var ki sinema tadında bir deneyim yaşamak, pil ömrü konusunda da endişe etmemek için taşınabilir projeksiyon cihazları daha kullanışlı olacaktır. Son zamanlarda bu türde ürün seçenekleri artıyor. Anker Nebula Kapsül iki de dikkat çeken ürünlerden bir tanesi. Üstelik bu ürün sadece bir kablosuz projektör değil, aynı zamanda bir kablosuz hoparlör ve oldukça güçlü ve doyurucu bir ses sunduğunu belirtelim.
Bluetooth üzerinden akıllı telefon veya tablet gibi cihazlara bağlayarak sesi bu cihaz üzerinden yansıtabilirsiniz. Ya da Wi-Fi bağlantısını kullanarak Anker'in bu taşınabilir cihazını internete bağlayabilir ve içindeki dahil Android T V uygulamalarından yararlanabilirsiniz. Android T V yazılımı sayesinde YouTube, Netflix, Spotify ve bunun gibi popüler uygulamaları dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. yedi yüz yirmi p çözünürlük destekli ve iki yüz ANSI lümen parlaklık sunan bu D L P projektör yirmi ila yüz inç arasında görüntü büyüklüğü sunuyor. Chromecast desteği sayesinde telefon veya tabletteki videoları da kolaylıkla yansıtabilirsiniz. Arkasında H D M I ve U S B portları da var. Tek bir şarjla iki buçuk saate kadar video oynatma süresine sahip ki bu da bir film için fazlasıyla yeterli. Sonuç olarak Anker Nebula Kapsül iki sayesinde bir taşla iki kuş vurabilirsiniz. Drone son zamanların en gözde elektronik ürünlerinden bir tanesi. Çıktığınız doğa gezilerinde, kamplarda veya karavan yolculuklarında etrafınızdaki güzellikleri farklı bir bakış açısıyla yakalamak isterseniz bir drone işinize fazlasıyla yarayacaktır. D J I Mavic Mini ise fiyat performans noktasında en uygun ürünlerden bir tanesi. Katlanabilir pervaneleri yardımıyla boyutu bir akıllı telefonla karşılaştırılabilir seviyelere iniyor. iki yüz kırk dokuz gram ağırlığı içinde benzer bir karşılaştırmayı yapabiliriz. Böylelikle çantada rahatlıkla taşımak mümkün oluyor. otuz dakikalık maksimum uçuş süresi sunan bu drone, üzerinde bulunan gimbal özellikli kamerada durağan videolar çekmeye yardımcı oluyor. Bu kamera on iki megapiksel çözünürlükte fotoğraflar çekmeye imkan sağlıyor. Video tarafında ise iki nokta yedi K veya Full H D video kayıt imkanı var. yedi yüz yirmi p kalitesinde canlı yayın yapma fırsatı da mevcut. D J I Fly, Android ve iOS uygulamalarıyla drone'un kontrolünü gerçekleştirebilirsiniz. Görüntü ve video kaydı ise microSD kart yuvasına takacağınız uyumlu bellek kartlarına yapılıyor. iki yüz elli altı gigabayta kadar kapasiteye sahip kartlar destekleniyor. Hareket dolu doğa gezilerinizi ve tatillerinizi ölümsüzleştirmek için aksiyon kameranızı yanınıza almayı unutmayın. Tabii ki aksiyon kamerası denilince akla gelen ilk marka GoPro oluyor. Seri içinde son birkaç yıl içinde çıkan ürünlerden biri olan Hero sekiz, ihtiyaçlarınızı karşılamada yeterli olacaktır. dört K video kaydı yapabilen bu aksiyon kamerasıyla on iki megapiksel çözünürlüklü fotoğraflar da çekebilirsiniz. bir nokta sekiz inç yedi yüz yirmi p çözünürlüklü ekranı üzerinden çerçeveyi ayarlayabilir veya kontrolleri gerçekleştirebilirsiniz. Bluetooth ve Wi-Fi gibi kablosuz bağlantı destekleri var. Çektiğiniz görüntüleri akıllı telefonunuza kolaylıkla aktarabilir ve GoPro'nun özel uygulaması yardımıyla etkileyici video klipler oluşturabilirsiniz. Tabii ki bir aksiyon kamerasının olmazsa olmazı olan suya dayanıklılık da önde gelen özellikler arasında bulunuyor. GoPro Hero sekiz için farklı aksesuarlar da mevcut. Bunlarla daha rahat biçimde çekimler gerçekleştirebilirsiniz.
Doğa gezilerinde yapacağınız aktivitelerin başında yürüyüş, koşu veya bisiklet binme gelir. Bu gibi aktivitelerin takibini en iyi şekilde yapmak isterseniz akıllı bileklik veya akıllı saat gibi giyilebilir aksesuarlar epey kullanışlı olacaktır. Yakın zamanda Türkiye pazarına giren Amazfit'in akıllı saati A on dokuz on G T R fiyatına göre memnun edici özellikleri kullanıcılarına sunuyor. bir nokta iki inç dokunmatik dairesel ekranı Gorilla Glass camla koruma altına alınıyor. Renkli ekranın parlaklığı da yüksek. Bu sayede dış ortamda rahat bir görüş sağlıyor. iPhone ve Android telefonlarla uyumlu olan bu akıllı saat, kalp hızı ölçer, pusula ve barometre gibi sensörlere sahip. Bluetooth beş sıfır desteğiyle akıllı telefonlara hızlı ve güç tasarrufunu önde tutan bir bağlantı sağlanıyor. Pili yoğun kullanımda yirmi iki saate kadar bir kullanım imkanı sunuyor. Ortalama kullanımda ise bu süre daha da yukarılara çıkıyor. elli metre derinliğe kadar su geçirmezlik özelliği de mevcut. Özel bir işletim sistemiyle çalışan Amazfit A on dokuz on G T R, bisiklet, kardiyo, koşu, yüzme ve bunun gibi aktivitelere destekliyor. Hava durumu, hareket bilgileri ve bunun gibi her an ihtiyaç duyacağınız bilgilere de ekranda sağa sola sürükleme yaparak erişmenizi sağlıyor. Özellikle kamp tatillerinde bir güç kaynağına erişiminiz sınırlı olacaktır. Bu tür durumlarda akıllı telefon veya tablet gibi pilli cihazları şarj etmek için bir çözüm düşünmeniz gerekiyor. Tabii ki akla gelen ilk cihaz bir powerbank olacaktır. Samsung'un U S B Type-C destekli on bin miliamper saat kapasiteli taşınabilir şarj cihazı, kapasitesi, güncel bağlantı desteği ve performansıyla isabetli bir seçenek olacaktır. Son zamanlarda U S B C portlu akıllı telefonların sayısı arttı ve bunların yanında da sadece U S B C uçlu kablolar veriliyor. İşte Samsung'un taşınabilir şarj cihazı bunlarla kolay kullanım sağlıyor. Buna ek olarak üstündeki iki adet U S B A tipi portla başka cihazları da kolaylıkla şarj edebilirsiniz. İçerisindeki pili dört saatte tamamen dolan bu cihaz, akıllı telefonları da hızlı şarj edebiliyor. Bir akıllı telefonla karşılaştırılabilir seviyedeki boyutları ve ağırlığıysa cepte veya çantada zahmetsizce taşıma imkanı sağlıyor.
Bu videoda tavsiyelerine yer verdiğimiz ürünleri ve çok daha fazlasını MediaMarkt'ın geniş mağazalarında ve mediamarkt nokta com nokta tr'de bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.